Bir Rus gelin burada 100. yılda oturan kardeşimizde evlenmiş, annesini babasını bırakmış, kaçmış buraya gelmiş. Evlenmişler, burada kayınbabasının evinde 3-5 gün kalmış. Gelenler, gidenler. Sonra bir gün sabahleyin bakıyor ki gece yarısı bir çığlık, bir çığlık uyanıyor. Hemen eşini kaldırıyor. Kalk kalk diyor bir şey oluyor. Bir bela bir afet bir şey var galiba. Kalk hemen diye kocasını uyandırmaya çalışıyor. Kocası gözlerini açıyor. Şöyle bir bakıyor. Yok yok bir şey yok yap diyor. Bir ya olur mu bir şey yok. Duymuyor musun sesi? Birisi bağırıyor. Bir şey var ki bağırıyor bu saatte. Kalk diye ısrarla çağırdığında kocası gözünü açıyor. Yok bir şey diyor. O ezan ezan diyor. yat diyor. Ezan ne diyor? Kim bağırıyor? Çağıran kim? Dolayısıyla 20 yaşına kadar Rusya'da kalmış ezan nedir? Bilmiyor. Kocası ne dese iyi? ezan diyor. Allah çağırıyor diyor. Yat diyor ne yapacaksın sen kızıyor. O Allah çağırıyor deyince Rus bayan tüylerim diken diken oldu diyor. Diken diken oldu. Allah çağırıyor diyor. Yatıyor diyor umursamıyor. Nasıl olur diye ben şok oldum. Tüylerim diken diken oldu. Sonra oturdum bekledim. Evdeki herkes kalktı. Herkes kalktıktan sonra kahvaltıya oturunca dedim bir dakika. Yemekten önce lütfen bana bir izahatta bulunun. Bugün sabahleyin birisi bas bas bağırıyordu. Ben kocamı kaldırmaya çalıştım. Bir felaket var galiba diye. O dedi ki Allah Allah çağırıyor. Bu ne demek diye sorunca işte kayınbabam diyor bana anlattı. Bu bizim dinimizde Allah günde beş defa bizi namaza çağırır, huzuruna çağırır. Ben bir ateisttim. Ben inanmıyordum. Çünkü hep şunu sorguluyordum. Rusya'da zengin bir ailenin kızı. Ben hep şunu sorguluyordum. Diyordum ki Allah beni yarattıysa niye başıboş bıraktı? Niye benimle ilgilenmiyor? Niye bana bakmıyor? Niye beni sormuyor? Niye benimle konuşmuyor diye ben kızıyordum. Baktım ki ben demek ki gerçek dini duymamanın ızdırabını yaşamışım. Meğer ki Allah indirdiği son dinde gerçek dinde günde beş defa kulu ile irtibat kurmuş. Kulunu huzuruna çağırmış. Kuluyla hep beraber olacağını ifade etmiş. Ama ben bundan bir habermişim diye o sıkıntısını ızdırabını anlattı. Peki dedim ne yaptın şimdi sen? Örtünmüş namaza başlamış. Beş vakit namazını kılıyor. Namaz kılan bir mümine haline gelmiş. Ne yaptın sen şimdi diye sorduğumda Kur'an'dan sormak istediği soruları sorup sonra dedi ki benim şu anda bir tek arzum var. O da kocam namaza başladı. Ama ev evdeki kayınvalidem, diğer işte baldızlarım, onlar da namaza başlasınlar. Annemi, babamı çağıracağım, onlara burada gerçek din anlatacağım. Şimdi bunlar da namaz kılmadan onlar gelirse ben onlara bir şey anlatamam, öğretemem diye bu ızdırabını bize söylüyor. Bakın aziz müminler, bir zamanlar atın üzerinde, üç ay atından inmeden dere bayır giden ecdadımız, diyana kapılarına kadar varan ecdadımız, namazı öğretmek için, kul ile Allah arasındaki engeli kaldırmak için diyar diyar gezdiler. Cihadın gayesi, kul ile Allah arasındaki engeli kaldırmaktır. Fetih dediğimizde, fetih nedir fetih? İnsanlar ile Allah arasındaki engeli kaldırıp, insanlarla Allah'ı buluşturmaktır. Onun için Eyyubel Ensari atının üzerine 90 yaşında binemeyecek durumdayken, kendini bağlatıp İstanbul'un önüne kadar gelmişti insanlarla Allah arasındaki engeli kaldırmak istiyordu. Ecdadımız Viyanalara kadar, Japonyalara kadar irşat erleri göndermesi, cihat bayrağı açmasının sebebi kullarla Allah arasındaki engeli kaldırmaktı. Ama bugün kendi yurdumuzda Rusya'dan gelen, daha yeni hidayete eren bir bacımız bizim aramızdaki Allah'la engeli kaldırmaya çalışıyorsa hepimiz kendimizi bir sorgulamalıyız. Bize ne oldu böyle? Biz niçin namazı bu kadar hafife alan...